Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle futbol oyunu buldum. Çok iyi de değil, çok kötü de değil ama yüz... Yani oyun çok güzel değil. Hemen başlayalım. Bu ne şimdi, ben bununla uğraşacağım. Hemen geliyorum. Şu an baktım, bütün takımlar var. Şimdi karşı takımı seçiyoruz. Yok, bu değil. Şunu seçelim. Ne bu, Costa Rica. Aç. Aman bir de bunu ayarlayacağız ya. Ne biçim kadro? Türkiye'yi seçtim ben. Niye böyle kötü? Wilkon, Bultu, Fusaral, Gikun, Ginol, Amra, Uorele, Torun, Toncu, Nehut, Same. Bunlar kim ya? Bir de taktiği veriyor. Açalım. Puh sana. Bir dakika, çöp oldu ya. Ayağım. Ah. Başlayalım. Same verdi pasını. Bu oyunu oynadım ben. Çok beğenemedim. Oy gidiyor. Vuruşu yaptım, mükemmel. Ne yaptın ya? Bu oyunu oynadım, oyunu öğrendim iyice. Yuhut gidiyor. Çalımını şu özele basınca da şey mi, çalım. Çalım atıyor. Amra. Yerden pas. Ya ben pas veriyorum, şuraya yapıyorum ya. Aha, aha. Ne yaptın, adama değdi ya. Ah, aldı. Gidiyor. Mükemmel bir vuruş. Ya ne yapıyorsun, adam hep önüme çıkıyor ya. Çaprazdan hayır. Uy. Ah. Çıkar Amra, Amra. Bu isimleri falan öğrendim, ondan çok rahatım. Yani oynadım oyunu, öğrendim. Yoksa iki saat uğraşırdım oyunu öğrenmeye. Amra. O mükemmel. Ne oldu? Ha. Ya niye faul oldu? Gol oldu diyor ya. Gol olduydu. Çok bastık. Hem kötü az bas, çok basmamışız da. Kötü gitti. Dönmüyor. Dönmüyor. Koş koş Nehut. Nehut gidiyor. Nehut. Yerden gidiyor. Abanıyor, mükemmel bir vuruş. Top dışarıda.
Şimdi köşe vuruşundan mükemmel bir indiriş. Torun çıkarttı. Doncu. Doncu. Mükemmel bir vuruş. Kaleciden tutuş. Verdi pasını. Adam, adam. Koş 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 koş. Doncu Doncu. Koş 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 koş. Gekun Gekun alırsın. Yerden pas. Ne oldu? He. İlk yarı çık. Torun. Torun aldı. Nevut Nevut yerden çalımını atıyor gidiyor. Ya ora bizim kaleymiş. İlk yarı bitti. Ora bizim kale oldu. Ne yaptım bizim ne biçim ya? Bizim kaleden diğer kaleye atıyoruz. Onda hadi. Ne oldu? Hiçbir şey olmamış. İndiremedik ama alacağız. Toncu Toncu. Kaç dakika oldu? Ya dur bir oyun. dört dakika oldu. Ne oldu? Ne oluyor? Lan! Ne oldu orada? Hocam bir şey var bunda. Ben maç süresini üç dakika diye ayarladım. E bir dakika. Puh, yalana bak. Ben o ben üç dakika diye ayarladım. iki fazla maç yaparız diye. beş dakika oldu. beş dakika oldu. Böyle kötü bir oyun olamaz. E ben beş dakika oldu şimdi. Ya ne oluyor orada? Ya sen ne biçim kalecisin ya? Bak. Kendiliğinden ha, ben bir şey yapmıyorum. Kendiliğinden gitmiş kalenin içine girmiş. Orada nasıl tabi gol olur? Oynamıyorum ya. O gol olaydı var ya. Ee, ne biçim güzel gitti o ya. Ya boş yere iki gol yedik ya. Az önce orada bug oldu. Orada bug olmasaydı. Bari bir gol. Hadi bir şeref golü. Unutulması var ya.
İndir. Ya ne yapıyorsun ya? Top dışarı gidecek. Aa, şimdi ne oluyor? Heh. Ne oldu? Maç bitti. Ya ben onu, ben bunu altı dakika diye ayarlamadım ki. beş dakika diye ayarlamadım. Öyle mi ayarlamadım? Bir de on beş dakika da yapılabiliyor. Onu yapsam zaten maç bitmez. on beş dakika neyi oynayacağım? Şurada çok yiyor. İçeride çok yiyor. Ver pasını Nehut. Çalımla, çalımlaya çalımlaya hadi. Ya ne oluyor? Amra. Yerden pas Nehut. Nehut mükemmel bir vuruş. Doncuy. Adam ne güzel orta açtı orada size. Facecam de çok büyük ya. Vuruyor. Mükemmel bir vuruş. Kaleci tutmasaydı goldü ya. Şöyle abandık. Sami, Sami vurdu. Ne oldu? Ben kullanacağım yine. Köşe vuruşunu vurdu. Mükemmel. Sami! Ne yapıyor? Kaç dakika oldu? Ya yatacaksın ayağına adamın. Ne oldu? Ne oldu orada ya? Gikon. Hadi Gikon. Ne oldu? Bak friki kullanmayacak. Ben biliyorum ya. Friki kullanmayacak. Ya sen ne biçim kalecisin ya? Kaleci değiştirme yok mu? Adam atladı. Ya gelin ya. Gel lan buraya. Bir şey demiyorum. Bir şey demiyorum. Gole bak be. Böyle bir bir yaparlar. Ne oldu? Patatesçi geldi. Allah'tan cam kapalıydı. Bak kaç haftadır gelmiyor. Ne haftası? Bir hafta kaç gündür gelmiyor. Video açtığım için geliyor. Diyoruz bilmiyorum ama iyi. İlk cam kapalıydı. Yoksa kötü olurdu. Patatesçi geldi. Harbi patatesmiş. <laughs> Hadi yarı bitmeden bir gol daha. Haydi. Haydi mükemmel bir vuruş. Nehut, Nehut. Şey demiyoruz.
Ya keşke gol alaydı. Çok minnak, çok az daha basaydım goldü. Ne oldu? Offside. Ne oldu? Yarı bitti. Öf! Kapat interneti ya. Ee, şimdi başladık. Ya ne oldu? Bir şey demiyoruz, boş ver. Şimdi Tuncay. Hadi Günol, Günol alırsın. Çıkart çıkart. Oh, çıkarttık. Çok güzel vurdu. Torun. Ya öf. Sami. Hayır hayır hayır. Ora, ora bizim kale miydi ya? Ya ne oldu orada, daha dipten atıyor. Orta sahanın yarısından atıyor. Ee, şimdi Toncu gidiyor Messi gibi. Ora bizim kale miydi ne? Oynamıyorum ki. Ora, ora bizim kale sandım. Ana. İlk yarıdaki gibi sanıyorum. Yerden oy ne güzel vurdum ama ya. Onu niye göstermedim bir de? Çok güzel vurdum neyse. Ya bir dur ya. Ne oldu ya, ama harbi faul var. Ya kırmızı. Aman boşver. Günol. Aha. Bu da aldı kırmızı. Oh, almadı. Kart bile yok. İyi iyi. Neden Brawl Stars gelmiyor ben de bilmiyorum. Canım istemiyor. Buldu. Çalımını attı. Mükemmel yerden vurdu. Nehut. Nehut gidiyor. Nehut. Nehut. Faul var tabii. Free kick. Ha, şimdi şöyle abanalım. Mükemmel bir... Hiç ayarlamadan atılır mı ya? Free kick çok kötü gider. Nehut. Nehut, Nehut, Nehut aldı. Aldı. Torun. Torun gidiyor. Torun. Şuradan Nehut'a ver. Nehut'a ver.
Nohut mu nere? Ne oldu? Maç bitti. on iki dakika olmuş, iyi mi? İyi bak, iyi oldu. Evet arkadaşlar, bu videodan ikinci çekişim. Neden? Çünkü önceki video kötü oldu. Bay bay, görüşürüz. Şu videoyu kapatmayı bana öğretin ya.